Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız. Ama bir çıkma. Beklemeyeceğim. Arkadaşlar siz biraz bekleseniz olur mu? Ben size bir oyun anlatacağım. Şaka. Hmm. <coughs> Aa, başım ağrıyor arkadaşlar. O kadar çok aldım. Aa. Arkadaşlar çok iyi oynayacağım bu sefer. Arkadaşlar yani hmm, trafiklere uyuyacağım böyle. Mesela kırmızı yandı duracağım. Yeşil yandığında flash yapacağım. Heh. Ben daha söyle. Ne diyor? Ya kafadan at ya gitsin. Hadi hadi. Neyse. Hmm. Oh. Aa, ölüyorum. Vallahi uykum geldi. Şimdi uykum geldi bak. Bakın uykum geldi. Ya işte ben bir kere video çekerken okul elbise, elbisesiyle çekmiş. Ben de diyorum, aa neden o zaman benim canım acıdı? Ben de diyorum ki neden benim şey yapıyor? Onları mı açtım ben? Şaka şaka. Aa, o ne? Aa! Zaten üstten altta. Adam yiyor adam. Adam yiyor.
Ya bekleyin arkadaşlar. Ben yine mi ayarlamayı unuttum? Arkadaşlar ben yine çık çık G T A beşten çıktım mı? Heh. Yaptım. Adam bak bana güveniyorsun. Olduğunu unutun. Arkadaşlar mesela kimse benim garajımın önüne gelmedi bu oyunda. Siz gelir misiniz yani? Bana ne? Oo! Sen bana vurdun. Ödeşeceğiz oğlum. Trafik polisiyim. Herkesin az diyor bir şey diyor. Bu işten kayıp gitseydi arkadan biraz daha. Canım çok az. Ben trafiğe uymadım. Neyse hadi bu ben bir daha on tane şey aldım. Neyse arkadaşlar. Bunu saymıyor. Arabaya ihtiyacım var aslında. He doğru. Polis bey siz beni öldürün. Hadi. Bak izin veriyorum bu. Abartmıyor tabii. Hadi vur hadi. Ama arabamın yanında izin verelim. Çünkü arabam patlayacak. Ha. Alkışları alıyoruz. Sağ ol, sağ ol. Ben ne yaptım? Ölüm durmuyor. Ne oldu abim ya, bana sıkıyorsunuz? Ben ne yaptım arkadaşlar? Görün oğlum. Seninle ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim arkadaşlar. Hiçbir şey.
Hello, this is Vincent. Haven't seen you.
Arabam çok iyi arkadaşlar. Hiç patlamaz. İçine de hiç e, şey bomba koymaz.
Arabam hiç patlamaz, hasar gelmiyor bakın. Arkadaşlar ben ateş kralıyım. Ya ateş kralıyım. Um, bir tane bounty. Abi iki saatlik araba. Sen bana mı? İn lan ağaçtan in. O tokadı fena yapıştı. Otuz. Otuz tane vurmuşum. O sen beni mi takip ediyorsun lan? Takipçim olabilir mi? Hı? Düştü. Gel lan buraya. Senin araban varsa benim de var. Gel. Öldüreceğim o arabanı alacağım lan. Gel. İn lan ağaçtan. Ağaçtan in. He, neden gel? Ya gel diyor. Bu benim eski kankama benziyor lan. Nereden buldu bu arabayı? Beni ya nasıl sürüyorsun ya sen de arabayı? Arkadaşlar bu benim çok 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 eski kankam bir tane. Mavi saçlı. Benim en sevdiğim renk. Mavi renk. Oha bak altta da yeşil şey. Araba fena arkadaşlar uçuyor. Benim popset diye bir tane kankam var. Çok iyi. Araba alıyordu bana da. Sen sürme bari ben süreyim ya. Öyle kanka olmaz olsun. Şaka yaptım, şaka şaka. Bu benim iyi kankam. Ben bütün kankam da iyi mesela. Hiç kötülük yapmıyor. Hadi bak uçma buradan, uçma. Ha. Ben benim bir tane kankam vardı. Galiba buydu benim kankam. Onunla motor yarışı yapmıştık galiba. Ben hatırlıyorum, öyle hatırlıyorum arkadaşlar ama. Çok eski oldu artık o. Oo bak. Zıpladım. Aa, geri nasıl?
Bak bir şaka. Bu benim e, hep şarkı. Gaza gelsin diye. Açıyorum işte. Bir daha açarsan seni. O şarkını yaptım. Neydi? Neydi ya? Hani böyle yuvarlağın içinde çizgi vardı. Ona iş yaptım işte. Hep yap ben o şey yuvarlağı bak. Bulayım. Diyor. Diyor. E ne oldu ki? Kanka ne yaptın? Oyundan çıkmamış. Nerede lan? Nerede kanka? Yuh ölmüş. Arabada nereye uçtun lan? Arabayı ışınlamış ya. Ne güzel sürecek araba. Of kanki ya. Bak üzülüyorum, ben üzülüyorum bak. Hemen koşayım. Bu beyazı benim kankamsa bir şey olmasın, arabasını versin gideyim ben. Yo motor yarışı. Nasıl oluyor uçtu ya benim kankim. Biz bayramda böyle selamlaşıyorduk lan eskiden. Elimiz yoktu lan bizim. Ya öleceğim, öleceğim. Sakın yere düş. Ya şarkıyı bir kapat be. En ya. Abi. Uçmuş galiba. Kim ya? Kankim demeyeyim de. Benim eski kankamın adı yazıyordu. Yo değilmiş.
Oyundan çıkmış. Neyse. Artık kendime yeni kanka bulurum. Arkadaşlar benim bütün kankalarım oyundan çıkıyor. Hiç benim yanıma gelmiyor. Arkadaşlar Roblox'taki ben sizin işte kendi adıma söyleyeyim. Siz Roblox oynuyorsanız beni eklersiniz arkadaşlar. Görkem ay, aa, unuttum. Kı, au, unuttum neyse. Ben de dedim. Hadi. Heh. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bye.